Mersin'den selamlar, sevgiler. Allah'ın rahmeti, bereketi herkesin üzerine, bizi ziyaret eden, kanalımıza gelen, bizi evimize, evinize komşu eden, misafir eden herkese Allah yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. Komşunun bahçesindeyim ve ablamın bahçesindeyim. Bugün güller ve güzel kızıl ateş gülü diyorlar. Çok güzel olmuş, açmış. Bunlar daha önce açanlar, bu yeni açanlar var. Şunlar da açmış. Onlara sanki hastalık bir şey olmuş onlara. Şurada da bir ayonium var. Şurada da ayoniyumlar var arkadaşlar. Ama bu güzel ateş gibi parlıyor. Evet arkadaşlar, şurada da var şu güller. Bu sarmaşık gülü çok güzel açmış. Şurada da bir tane ayrı rengi açık sarı var arkadaşlar. Şurada da beyaz var. Çok güzel açmış. Geçmeye bazıları geçiyor. Güneş vurduğu için tam şey görünemiyor, görünmüyor. Evet arkadaşlar. Burası da biraz sarı. Biraz sarı. Bunlar geçmişler. Beyaza dönmüşler. Şurada da tomurcuk da var. Evet arkadaşlar. Şurada begonvili var. İki çeşidi, biri mor, biri de benim turuncu. Benim turuncumda bundan ekmiştim, bundan tutturmuştum. Bir tane de bu sene bundan da tutturdum. Ama bu yok, bu bu kırmızı gül, bu kırmızı şeye dönmüş, mora dönmüş. Bu değil. Ha şu, bu, bu bayrak kırmızısıydı ama dönmüş. Bu da mor olmuş içinde. Evet arkadaşlar, şu mordan ben tutturdum bu sene. Su tur, turuncu da kaç tane tutturmuştum arkadaşlar. Ne güzel güzel açmışlar. Yokanın tepesine çık, bu yoka ağaç gibi tepesine çıkmışlar. Şurada kırmızı gülümüz var. Of of, kırmızı kadife gül. Kurban oldum Allah'ım sen bu güzellikleri Bize, bizim için yaratmışsın da bizim haberimiz yok da. Kurban olurum sana Rabbim. Çok güzel güzel açmış. Evet. Şurada da Yasemin var. Tek tük açmış. Şurada da beyaz gül, şey beyaz begonvili var. Şurada ayrı bir begonvil. Bunların çiçekleri geçti böyle pembeli beyazlıydı. O salkım salkım. Şurada beyaz var. Pembeli beyazlı bu da. İki renkli. Dolu dolu. Şurada da bir gülü var. O da kadife gülü, o da yok kadife değil bu. Pembe bu da geçmiş. Kırmızı böyle. Evet arkadaşlar, Yasemin'in çiçekleri böyle. Ha begonvili bir tane buradan açmış. Ha böyle böyle daha pembe oluyor. Biraz salkım salkım gibi açıyor. Bu da mor salkım. Daha açmadı bu da. Evet arkadaşlar, böyle salkım salkım gibi oluyor ama bunlar geçmiş. Ha şu yani açmış şöyle ama dolu dolu açıyor. Böyle dolu dolu açıyor. Bunlar şunu beyazla pembenin ayrı bir begonvil. Evet arkadaşlar. Çok güzeller, birbirine karışmışlar. Burada da Japon gülü var. Turuncu. Yok. Ha, turuncu. Burada da gladiyollar var. Bunlar da böyle turuncu şeyleri, çiçekleri geçti çoğu. Kocaman oldu.
Bildiğimden sen neden benim araba gibi? Abi
Ay şuradaki pembe güle geçeyim. Çok güzeller arkadaşlar. Bu pembiş pembiş açıyor. Çok güzel böyle açık pembe. Harika görünüyor arkadaşlar. İşte dolu dolu çuğ geçmişler. Geçenler var. Yani açan var. Çok güzel bunlar da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bak bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet.